Diremeye gücün yeter mi? Onun ağzından bir söz çıktı mı akan sular durur. Gayrı lamicimi yok. Çıkmasına bu yolculuğa çıkacaksın ya, bari Allah o ağızsız dilsiz Maviş yengemin yüzüne baksa da tez günde tez saatte dönüp gelsen. Sana başka ne diyeyim? Sabırla selamet dilerim.
Benim özü sözü doğru yiğidim. Sende dün geceden bu yana bir hal görürüm. Sanırım gönül evini gam gamlamış. Bir Mevla'yı seversen, dilinin altındakini söyle.
Telli turnam, mavişim! Zalim felek tatlı aşımıza öyle bir acı kattı ki sorma. Yol göründü bana. Ta Çukurova'ya. Ben, beni düşünmüyorum ya. Seni böyle taze gelin olarak kapı ardında bırakıp da nasıl gideceğim? Gözüm arkada kalacak.
Bilirim ki hani başımızı alıp diyar diyar gitsek nafiledir. Beyin eli her yere uzanır, dili her yana döner. Elinden de, dilinden de kurtulmamız mümkünatsızdır.
Kadere boyun eğmekten gayrı çaremiz kalmadı Maviş. Alınlarımıza Mevlam ne yazmışsa başlarımıza o gelir. Ben yüreğimi ikiye böldüm telli turnam. Bir bölüğünü sana bırakıyorum, bir bölüğünü de kavalıma.
Bir gün olur, beni ararsanız, kimseciklerden sorup sual etmeyin. Birbirinizde arayıp bulun beni. Sana başka ne desin yüreğim ve de dilim. Yolculuktur bu mavişim. Bilinmez derler. Belkim gidip de dönmemek vardır. Bunun için derim ki, seni sana emanet ederim. Sakın kılına hata gelmesin, adımıza leke sürünmesin.
Madem beni bana emanet edersin, sağ olasın. Eğer emanetine hayınlık edersem, adımıza leke sürersem, yağlı urganda can vereyim. Hadi, şimdi yüreğini serin tut ve de sağlıcakla git, sağlıcakla gel.
İnşallah tez gider, tez dönersin Yusuf kardeş.
Sağ olasın Ali kardeş, hadi sağlıcakla kal.
Yaren dede, bilirim, sen sana açılan ellere, dökülen dillere yardım edersin. Ne olursun Yusuf'umu kötülüklerden koru, yiğidimi kara topraklara çalma. Bizi birbirimizden ayrı koma. Beni bahtı kara eyleme. Yaren dede, adam olsun, Yusuf yiğidime kavuştur beni, sana on mum yakacağım.
Maviş gelin. Gözün aydın olsun, Çukurova'dan sayı geldi, selam geldi. Bey babamla Yusuf sağ selametmişler. Lakin işleri örüldükçe örülmüş, şimdilik yolları bu yana doğrulacak gibi görülmezmiş. Yusuf sana bir çevre yollamış Hasan'la. Sağ salim olduğunu bilesin, çevrede bir gül işleyerek sen de sağ salim olduğunu bildiresin diye.
Selam getirip götürenler sağ olsun beyim.
Bir ihtiyacın eksiğin var mı? Söyle gelin hatun.
Şimdilik bir eksiğim yok. Yusuf erkeğimin gönderdiği çevreye bu gece bir sağlık nişanesi işlerim. Büyük baş ve de büyük ayak olarak.
Yarın hemen yola koyulacağım, yetişir mi dersin?
Gözlerime ve de ellerime kan damlasa bilem yetiştiririm. Sabaha gelir de alırsan, veren Allah ne muradın varsa versin derim Hasan kardeş.
Babama dersin ki, obayı emanet aldığımca muhafaza ederim.
İzanlı gelin, erkanlı gelin. Ben bu obada çok yaşadım, çok gördüm ama senin gibi nur topu görmedim. Allah seni övmüş, övmüş de yaratmış. Huyun suyun da güzel, lakin bilmem, talihin de yüzüne güler mi acep?
Yusuf'um Iraklardadır, bilirsin Zala kadın. Bu çevreyi ona örerim. Onsuzluğum, bu yalnızlığım yüreğim ortasına taş gibi oturmuştur.
Boşuna dememişler, güzelde talih olmaz diye. Talihin olsa bu kara çadır altına düşer miydin hiç? Serili döşeli bey çadırlarına kurulurdun. Ah, vaktiyle benim de yüzüme bakılırdı. Ben de güzeldim ama bir çopurun çaldığı sazına aldandım. Ömrümü tükettim. Ah, ah! O zamanlar gün görmüş bir kadın karşıma çıkıp da bana Hanya'yı Konya'yı öğretseydi, bir çulsuza bağlanır, bir sazın tellerine ömür tüketir miydim hiç? Ulu Tanrım senin gibi ağızsız, dilsiz, gül yüzlü yayla çiçeklerini soldurmasın. Böyle kara çadırlar altında kurutmasın. <laughs> Hadi bana müsaade maviş gelin.
Ne oldu zala kadın?
Öyle laflar ettim, onun ağzını dilini öylesine yaktım ki sen hiç tasalanma. Yakında muradına ereceksin beyimin oğlu.
Muradıma ereceğim ama ne vakit, ne zaman zala kadın?
Yo, bu işin pek üstesine varılmaz arslanım, sabredeceksin.
Sabredeceksin dersin ama benim yüreğim yanar, uykularım bölünür. Bana bak zala kadın, sen ya benim bahtımı yazacaksın, ya da bana bir mezar kazacaksın.
Hasan kardeş, bu kan mavişimin kanı. Demek olur ki gamlıdır, tasalıdır, yüreği kan ağlar. Ne yapsam, ne etsem de derdimi açsam be!
Bre Yusuf kardeş, gözlerimle gördüm ki Maviş gelin sağdır, salimdir. Sen boşuna tasalanırsın. Biliriz ki buradaki işimizin çoğu gitti, azı kaldı. Durup dururken üstüne varma beyin.
Mevlam tez birleştirsin bizi.
Maviş kızım, kınalı yavrum! Görürüm ki gene tasan yüzünü kaplamış.
Tasam benim yüzüm sarmasın da, kimi sarsın zineti kadın?
Açıl bakayım, nedir seni gamlayan?
Ah, üzüm üzüm üzülürüm. İliklerime, kemiklerime kadar, dişlerime, tırnaklarıma kadar uykularım bölünür. Yusuf'umun yokluğuna az çok alıştım ama... hiç olmazsa Rabbim bana bir çocuk nasip eyleydi. Bebemle avunur kederimi dağıtırdım.
Yavrum, varını veren utanmaz. Hiç yoktan yonga kopar mı?
Kolay gelsin, Çapanobalı gelin.
Ben namusu bitli avratlardan değilim. Söylemedim mi sana? Yoksa bunu unutmak işine mi gelir beyin oğlu?
Seni unutmanın mümkünatı olmuyor Maviş. Ben yüreğimi haram bir sevdaya kaptırdım. Sana çevreyi getirdiğimde elim eline değince parmaklarım ucu yandı. Yüreğim ortası kavruldu. O günden bu yana düşlerime düştün hep.
Çekil yolumdan derim sana!
<laughs> Beyoğlu Seyit!
Seni beyin oğlu bildik, saydık, başımıza koduk. Bugünleri de mi görecektik?
Sen benim kulumsun, kapımda kurbanımsın. Sana hesap mı vereceğim?
Hesabı bana değil, döndüğünde babana verirsin.